Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Masa yapıyoruz. Gerçekten masa çok güzel. Yani ona canlarım video lan böyle ama. Eee. Ah tamam. Çok oldu video atmıyorum bunu. Ben de biliyorum. Çok özür dilerim. Neyse. Malzemeler. Ulan, oha, yuh yuh. Lan şurada bazı eşyalarımızı koyalım abi. Bu nedir lan, gece olmasın ha. Şu şekil koyalım malzemelerimizi. Lan kaç tane var amına. Neyse bunları koyalım. Değil mi? Değil mi? Başı başına israf yapmayalım. Şöyle, tamam, şöyle. Anam. Arkadaşlar on iki dakikalık yaratık oluşumunu yok yapmayacağım. Yani çok kolay yapacağım. En azından buna sabah da oluyor ya. Ya lan lan akşam oluyor, sabah oluyor. Neyse. Malzemeler, malzemeler. Her zamanki gibi konuşuyorum. Malzemeler nedir? Çiçek saksısı, şalter, şalter dediğin lazım olur. Değil mi? Ve beton ve gelincik. Evet. İstediğiniz çiçeği alabilirsiniz. Lan ne biçim konuştum. Neyse. Şimdi arkadaşlar piston bu şekilde olmayacak. Kıralım şunu. Şu şekilde düz bir şekilde olacak. Evet, çok güzel. Ve redstone'u şu kadarlık bir arayla koyuyoruz. Zaten o arada da piston kalkıyor, görüyorsunuz. Ancak bunu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ama isteyenler şu şekilde, bir dakika. Şöyle bunu kıralım. Ana. Lan bize ne lazım? Ne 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 ne? Ana. Neyse ben Game Mode'a geçeyim. Tamam tamam tamam. Şimdi şöyle. İsterseniz de e, redstone redstone bloğu da koyabilirsiniz. Şöyle hemen hayatta kalma yapalım. Ulan hayatta kalmada daha çok seviyorum. Neyse. Lan ben bu, bu pistonu şey olarak kırıldığını, zor olarak kırıldığını zannediyordum. Ama meğer ki değilmiş. Neyse. Hemen redstone bloklarını yerleştirelim. İstediğiniz kadar büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. O size artık e, size kalmış. Neyse şunları yerleştirelim. Ama bence masa efsane olacak. Şimdi pistonlarımızı onam. Kır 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 kır. Heh, tamam. Pistonlarımızı bu şekil. Oh kalktı ya. Lan bir şey yaparken hep koyun gelir ha.
En gıcık olduğum şey. Bakar bize böyle saf saf gider. Evet, alın size masa. Hem oturması çok kolay. İsterseniz çiçek böyle koyabilirsiniz. Yani modsuz bir şeysiz. Zaten mod, siz de şimdi gördüğünüz modsuz şeysiz olduğunu. İsterseniz bir dakika şöyle bir tabak alalım, tabak. Ana, ben tabak almayı unutmuşum lan. Tabak derken e, öyle bir şey değil arkadaşlar. Şimdi ben size göstereceğim zaten. Çok kolay. Ay, diğer videodadır. <laughs> Neyse. Lan ben ne diyorum ya? Gerçekten yer ve heyecanlı video yani. Üst masaya çık. Tabaklar. Eşya çerçevesine koyun. Bir tane biftek vardır. Biftek, biftek, biftek falan. Bifteği tutuyorum, başkası geliyor. Bakın alın tabakları böyle şu şekilde koyduk. Evet. Çok güzel masa. Ulan bir şey diyeceğim lan. Onu. Ulan ne oluyor lan? Oyun mu gitti? Tamam. Tamam. Çok güzel. Neyse. Tamamdır arkadaşlar. Bu kadar. Bugünkü videomuz. Bugün iki video attım. Bir tanesi de yayında olacak bugün. Allah kahretmesin. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.